Vay kurban olurum. Onlar bu tarafa koşuyor. Bunlar annesiz bebekler. Kocaman oldular. Heh. Diğerleri de kulübenin içine kaçıyor. Az kaldı az. Ne yapacağız? Ne yapacağız onları? Ne yapacağız? Tamam. Onlarla şey yapacağız. Arkadaş olacağız, tamam. Dur. Dur bakayım, dur. Dur. Daha öbürlerini bitirememişsiniz. Yaş mama getirdim size. Gel dur. Dur dur. <laughs> Ayağıma dolanmayın, dur. Gel. Ne getirdim size? Yaş maya. Azra var da yaş maya derdi. Oo, harika görünüyor. Gel. Gel. Aman özür dilerim. Dur. Burayı karıştırmayalım. Yok. <laughs> Gel gel. Küçük minikler, kocaman oldunuz. Gel. <laughs> Gel gel. Neyse dökelim oraya, gel. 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 Hah. Yiyin yaş mayayı. Allah'ınıza kurban olurum. Allah'ınıza kurban olurum. Gel. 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 He yok. Korkma. Korkma. Oraya girmek istiyorsun. Korkuyorum. Gel. Dur. Size yaş maya getirdim. Yaş maya. Hı. Yaş maya getirdim size. Hadi rahat rahat yiyin. Ben gidiyorum. İşim acil oldu mu? Tamam. Arkadaş olacağız mı? Ne zaman oynayacağız? Ne zaman koşup oynayacağız bunlar gibi? Yiyorlar. Gel hadi. Ne geziyorsun lan? Ne geziyorsun? Yorgun demokrat. Heh. Annesi sıpalarım. Ne oldu? Hadi bunun için yiyin. Heh. Meryem teyzenize söyleyeyim de size tavuk getirsin. Tamam.
Bugün pazar. <laughs> Ne istiyorsunuz? Oğlum ne istiyorsunuz ha? Hı? Ne istiyorsunuz? Ha? Ne? Bak. Tavuklar. Hı. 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 <laughs> Azıcıktı bunlar buraya getirdiğimde. <laughs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Mücadele etmek lazım. Orada çaresiz ölsünler mi? Allah korusun. Buraya gelirken bir anneyle tanıştım. Size mama hazırlıyordum. Koştular geldiler. Nereden geldiklerini anlamadım. Gel. Ekmek de vereyim size, gel. Yer misiniz ekmek? Hı? Karnınız tok. Yoksa tavuk mu istiyorsunuz ya? Tavuk mu istiyorsunuz lan? Meryem teyzemizi hemen arayayım. Tamam mı? Size tavuk getirsin. Alıştınız tavuk etine. He? He? Tamam. Tavuk seviyorlar. Çok bırakıyorum ki burada aç kalmasınlar diye. Ha, tam ortada bak, gördünüz mü? Ha, anne bebeğiyle oturuyor orada. Hadi bakayım, hadi. Hadi. Kıvırcıklarım. Kıvırcıklarım. Hadi. Hadi annesi kuzularım. <clears throat> İşte neler yaşıyorlarsa hala aman hepsi yiyorlar. Bugün bir tavuk suyu getireyim de bunlara. Allah izin verirse. Ben Niğde tarafına gideceğim arkadaşlar. Hanım getirir sağ olsun.